Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bu Roblox arkadaşlar efsane video karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'ta mağara adamı simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar. Biz şu anda mağara adamı, abi bu tiple gözünü seveyim ya. Arkadaşlar elimizde e, mağara adamlarının arkadaşlar bir tane sopası var. Burada ağaç falan filan sanırsam kesemiyoruz arkadaşlar. Abi de et var, bu ne? Et aldım abi. Sanırsam arkadaşlar etleri e, hayvanları öldürünce alıyoruz. Abi burada kokonatlar falan var. Aa, değişik şeyler var. Bir dakika canımı fullleyelim. Kemik artıyor. Ee, burada adamları da arkadaşlar sanırsam dövebiliyoruz. Ee, şunları bir dakika toplayalım şöyle. dokuzdan ondan olunca ne olacak vallahi merak ettim şu anda. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adam şu anda A F K, bir dakika. Dal dal dal, X P'miz artıyor arkadaşlar şu anda. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Hadi vur vur vur. Adam olacaksın. Aa, bunu öldürünce acaba bir şey olacak mı şöyle? Bayağı bir X P'miz arttı ama e, herhalde arkadaşlar bunu öldürdüğümüzde ha, çantamız fulleniyor. Ha, topladığımız yemeklerle e, çantamızı fullüyoruz. Oyun takıldı. Abi bir an oyun dondu. Vallahi bir an oyun dondu arkadaşlar. Bir F P S'e düştü oyun. E, sanırsam arkadaşlar topladığımız şeyleri şey yapıyor. Teleport to shop diyor. Teleport alalım. Buradan e, etlerimizi abi şöyle satalım. Sat abi, sat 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 sat. Tamam, kemikleri sat. Kemik verdi bize. Kemikler de para. Bir bakalım abi şöyle shop'a. E, kulüp diyelim. yüz elli, üç yüz altmış. Oo, o bayağı güzel abi, şuna baksanız abi. Abi bunlar var ya deli vuruyordur abi. Bu ne <laughs> bu ne abi böyle? Ee, Gold Club diyor. Oha. Ee, çıkalım bakalım. Çantalara bakalım abi. Evcil hayvanlar vesaire de varmış arkadaşlar. Bayağı güzel ya. Bayağı bayağı güzel arkadaşlar. Şu anda mağara adamı simülasyonu oynuyoruz yani. Evcil hayvan da alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben buradan ha, sincap alıyormuşuz. Bayağı güzel abi. Bonus vesaire veriyormuş. Çok iyi vallahi, çok iyi abi. Bayağı gaza geldim şu anda. Adama içeride dalamıyoruz sanırsam. Güvenli bölge abi. Bir dakika. Abi öleceksin oğlum, öleceksin oğlum. Çok fena kas atarım. Çok fena kas atarım. Adam bana uyuz oldu abi. <laughs> Topuk topuk topuk. Biz kaçalım abi buradan. Biz buradan kaçalım abi. Şöyle bunları da topluyorum. Görüşürüz görüşürüz abim. Adam bayağı bir şu anda bana fokus attı. Bana uyuz ol abi, gözünü seveyim, adam beni yok etti abi. Neyse şimdi. E, sopamızı alalım bir dakika. Şu fili mesela bir dövelim abi. A, fili dövünce de X P'miz artık güzel. Adam olacaksın. Şöyle tamam. Et full oldu. Tamam şöyle gidelim. Bence amacımız e, çanta almak olsun arkadaşlar ilk olarak. Çünkü çanta daha önemli yani. Fil. Fil gel bakayım buraya fil. Gel bakayım. Oğlum fil, adam olacaksın lan. Şunları topla bakalım abi. Abi beni kovalıyorlar. Uyuz oğlum, beni kovalamayın. Şuradaki taşları falan toplayamıyoruz herhalde. Oo bir bu nasıl bir dinozor böyle? Gel bakalım buraya oğlum. Gel bakalım buraya. Tamam sen de şöyle bir dakika, şunları da şöyle toplayalım. Başkaları almasın abim. Dal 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 dal. Dal abi. Abi bu nasıl bir arkadaşlar psycho bir oyundur böyle, gözünü seveyim ya. Vallahi çok psikopat bir oyun abi. Ham var. Caveman öleceksin lan, gel lan buraya. Level aldık abi. Level atlayınca ne, ne işe yarıyor acaba?
Level atlayınca ne işe yaradığını bilmiyorum ama büyük ihtimalle gücümüz vesaire artıyor olabilir arkadaşlar. Ee, şimdi buradan teleport yapalım abi. Buradan şöyle gidelim. Satalım abi şuradan. Tamam, on tane sattık abi. Geliyorum oğlum. Geliyorum dinozorlar, ben geliyorum. Abi beni kovalama, iş, işsiz gibi base atıyorlar ya. Harbi işsiz abi bunlar. Vallahi işsiz abi. Şöyle topla kemikleri falan. Abi adam beni kovalıyor. İşsiz midir nedir ya? Abi fokus attı bana adam. Vallahi fokus attı. Şurada kemiği var, toplayalım abi. Şunları şöyle öldür. Topla abi bunları, tamam. Biz aldık sanırsam, adam aldı anlamadım ama. Adam beni kovalıyor abi işsiz gibi ya. Şaka mı abi bu? Al işte şimdi de kaçıyor abi. Vallahi tam troll ya. Slender. Aga dalma. Dalma. Agaymış abi, ben de diyorum neden fokus atıyor. Aga neden fokus atıyorsun, gözünü seveyim. Bu arada agalar da oyuna girmiş de aga kabul et please diyor. Adam bana vuruyor, bana kabul et diyor. <laughs> Hadi abi şöyle akkepledim abi. Vur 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 vur. Şöyle kokonatı toplarım. Aa, fullenmiş zaten, tamam, kemik de çıkıyor bayağı iyi yani. Şöyle gidelim. Fil de şey yapalım. Tak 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 tak. Tamam abi, bunları şöyle yapalım abi. Et falan filan hepsi fullenmiş sanırsam. Teleport yapalım. Adamın dibisiniz agalar. Buradan bütün agalara selam yolluyorum. Bu arada chatte kapatacağım. Aga neredesin diyor. <laughs> Söyle ben benim etimi mi çalacaksınız? <laughs> Arkadaşlar vallahi şu anda hani e, sürekli sürekli öldür. Topla sat. Abi dalma. Oha oha, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor abi? Abi uyuz oldum. İşsiz midir nedir, gelmiş bana saldırıyor ya. Oha. Adam hile gibi vurdu abi. Lagger zaten ışınlandı bir yerden. Neyse şöyle gidelim bakalım. Tak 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 tak. Abi amacımız çanta ve evcil hayvan ol- al- almak olsun ya. Çanta ve evcil hayvan abi. Şöyle topladık, tamam. Gel lan bakayım. Gel lan bakayım. Caveman tamam. Bu alınmıyor zaten. Ee, teleport teleport shop yapalım. Satalım abi. Yalnız bayağı bir arkadaşlar zor olacak ya. Bayağı pahalı arkadaşlar. Vallahi bayağı pahalı. Abi neden saldırıyor bu adam bana? İşsiz mi abi bunlar ya? Abi vallahi işsiz abi. Abi cık, vallahi işsiz abi bunlar. İşsiz gibi doluyorlar abi. Öldürünce ne oluyor ki? X P level artıyorsunuz yani. Levelde hiçbir işe yaramıyor. Tak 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 tak. Öleceksin oğlum. Tamam. Şöyle yapalım. Hop bu da öldü. Arada o da kaynadı. <laughs> Kemik var şurada. Hop toplayalım. Kemikler keşke fazla olsa. Şurada bir tane bir tane A F K adam var abi. Öldüreyim bakalım. Öleceksin oğlum. Bayağı bir X P veriyor ama hani X P hiçbir işe yaramıyor yani. Sadece arkadaşlar görüntü herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Gücümüz belki artıyor olabilir. Adamlar biraz fazla vuruyor gibi geldi bana. Ee, ben onlara nazaran yani. Şöyle yapalım. Hop teleport yapalım abi şuradan şöyle. Sattım. Arkadan kaçalım abi, dalmasınlar. Yardır yardır. Bu arada arkadaşlar oruçluyum. Ee, hani böyle biraz hani böyle hızlı hızlı böyle rahat rahat konuşamayabilirim. Kusura bakmayın yani. Oha bu ne? Direkt on yaptı. Oha. Bayağı sağlam.
Hop tamam. Ee, sanırsam çanta e, yüz yirmi beş. Hmm, yüz yirmi beşlikten bence alalım abi. Ne diyorsunuz ya? Ne kadarmış? yirmi beş. Direkt iki katından fazla artıyor. iki buçuk kat artıyor arkadaşlar. Bence bayağı bir iyiyim. Hızlı hızlı para yapabiliriz yani bu şekilde. Hop öleceksin oğlum. Hop öldü abi. Şöyle kemiği alalım. Etleri metleri toplayalım abi. Tamam güzel. Yardır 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 yardır. Şurada kaplumbağa. Aa, dinozor tamam. Hop tamam. Abi işsiz gibi dalıyor. Dalmayın. Agalar. Aga ordusu. <laughs> Aga ordusu. Abi adam dalıyor. Dal dal dal. Dalmayın oğlum. Dalmayın lan. Dalarsanız dalarız oğlum. Çok fena fight olur oğlum. Amcamın oğulları benim Viking. Amcamın oğulları Viking oğlum benim. Dayı oğullarım da e, mağara adamı. Şöyle gidelim şu kaplumbağayı öldürelim. Öl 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 öl. Hop topla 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 topla. Tamamdır abi. Full oldu sanırsam. Şöyle aldık abi. Teleport yapalım. Yardır abi. Exit de şuna. Tamam. Kaç oldu paramız? yüz yedi oldu abi. yüz yirmi beş olsun. Direkt bir çanta alacağım. Çanta bayağı lazım ya. Çantası olmuyor abi. Vallahi çantası olmuyor abi. Abi fight oldu. Çok fena fight oldu. <laughs> X P fight'ı. Herkes birbirine dalıyor. Öleceksiniz oğlum. Öleceksiniz lan. Öleceksiniz lan. Öleceksiniz oğlum. Hop dal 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 dal. Vallahi çok çok pis sinirlendim oğlum. Çok pis sinirlendim. Herkes birbirine dalıyor. Öleceksiniz lan. Öleceksiniz lan. Sen de öleceksin oğlum. Kaçamazsın. Hop hopa işte bu. Abi dalarsanız dalarlar. Bu en yüksek level kaçmış bu arada? üç level arkadaşlar şu an en yüksek level ve ben de birazdan üç level olacağım. En yüksek levellerden bir tanesi olacağım oyun içindeki. Daha doğrusu serverdaki. Yardır bakalım abi. Şöyle şuradaki dinozoru da alalım. Eti fulllememiz lazım abi. Hop tamam. Eti al al al. Tamam kemikleri de aldık. Dalmayın oğlum. Öleceksiniz. Level üç olduk abi işte bu. Level dört oluruz gibime geliyor yalnız arkadaşlar bu girişle yani bu X P şeyinden dolayı hop öldük abim. Tamam sıkıntı yok. E, yüz yirmi olacak, hemen bir çanta daha fullleyeceğiz. Daha sonrasında e, direktmen şey yapabileceğiz abi. Çanta alabileceğiz yani. Hop on tane easy. Ee, şimdi dinozor dinozor. Şuraya gidelim abi. Şu Caveman ikide bir bana ya, bu saldırmıyordum. Bana birisi Cihan abi. <laughs> Laga'ya vurmayın diyor. Aga Allah aşkına cevap ver. Aga çetesi. Buyur aga. Dal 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 dinozoru dal. Tamamdır abi şöyle yapalım. Kaç oldu? Im, yüz yirmi bir. Tamam. Et kasmamız lazım. Şuradan alalım. Daldık. Aha nereye gitti? Adama gitti direkt. Başkası aldı. Oha. Vallahi anlamadım abi bir an ne olduğunu. Şuradaki dinozorları bir yok edelim abi. Evet aga.
Tak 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 tak. Tamamdır abi, şunları şöyle toplayalım abi. Aa, bana saldırıyor ya. Uza buradan dostum. Kim saldırıyor bana? Cihan Ahmet vurmuşlar. <laughs> Aa, burada dinozor var. Değişik bir dinozor var. Abi ben ben alayım şunları. Kaç oldu? yüz yirmi, tamamdır. Teleport yapalım abim. Ya adam, oha, kokonat attı adam. Kokonatı verin. Kokonatı vallahi topladım abi. Şöyle gidelim bakalım. Hop şuradan satarım abi. Buradan da artık bir çanta alırım yani. Buy derim. Tamamdır abi şöyle. Abi sonunda taş çantamız oldu ya. Vallahi billahi uyuz oldum. İkide bir on tane olup duruyordu. Çabucak fulleniyordu yani. Şimdi abi altın şeyleri toplamak bayağı zevkli olur abi. Önceden hani normal on yapmak bayağı kolaydı ama şimdi arkadaşlar yirmi beş yapmak biraz zor olabilir. Artık bundan sonra böyle altın et çıkması, e, büyük et falan çıkması bizim için bayağı bir önemli yani. Şöyle gidelim. Dal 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 dal. Tamam, topla abi şunları. Şimdi şurada bir tane dinozor. Abi bu dinozor ne abi? Dans ediyor bildiğin kuyruğun üstünde. Öl bakayım oğlum. Tamam, şunları topla abi. Kaç oldu? dokuzda yirmi beş. Güzel. Güzel abi. Şöyle dal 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 dal. Tamam. Etleri topla. Şöyle yap, tamam. Topla abi etleri. on birde yirmi beş oldu. Vallahi ara sıra böyle etlerim arada kaynıyor gibi hissediyorum ama inşallah öyle bir şey yoktur ya. <laughs> Yardır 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 yardır. Vallahi abi çok susadım ya. Vallahi arkadaşlar mağara adamıyım. Oruç tutuyorum bakın. Halsizlikten suratım yok olmuş. Abi dalıyorlar, dalmayın oğlum. Aa, büyük et var, güzel. yirmi abi bunu da alalım. Tamam. Direkt teleport ol abi. Şöyle. Buraya satalım abi. yirmi beş oldu, güzel. Direkt yirmi beş para kastık yani. Şimdi abim direktmen bir e, evcil hayvan alacağız. iki yüzmüş arkadaşlar evcil hayvan. Bir evcil hayvanı merak ediyorum. Yanımızda dolaşıyorum vesaire. Onu bayağı merak ettim yani. Oğlum. Level dört olmam lazım lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Level dört olacağım oğlum. Level dört olacağım oğlum. Gel buraya. Kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın. Bana saldırıyor bak. Arkadan arkacılık yapıyorum. O Cihan Ahmet versus Cihan Ahmet. <laughs> Oh, aa, kokonat düştü. Kokonat alayım abi şöyle. Tamam, kokonat arada aldık abi. Tamam, güzel. X P kastık azıcık. Level dört de olmak istiyorum abi ya. Aa, dalıyor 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 dalıyor. Oğlum öleceksin lan. Oğlum ölürsün lan. Hop arada etleri de topluyorum abi. Dal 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 dal. Çok pis sinirlendim oğlum. Öleceksiniz oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya, hop hopa işte bu. Hop şurada etleri de alalım bakalım. Hop tamam, et topladık abi. yirmi abi biz de öldük ya. Teleport yapalım abi direktmen. Şimdi kaç para? kırk üç paramız altmış beş oldu. Güzel. Güzel abi. Sen böl bakalım. Şuradan şu eti alayım abi. Tamam, direkt sattık abi. Yardır yardır yardır. Abi böyle acaba boss dinozorlar falan gelse bayağı iyi olur ya. Boss dinozorlar gelse bayağı bir olur yani. Abi arkada ordu geliyor bildiğin. O altın abi. Ne kadar?
Zor. Bin dinozor dört kişi topluyor abi, gözünü seveyim ya. Altın çıktı diye sevindim, gitti bir başkası aldı. Ben altın istiyorum, altın şeyini istiyorum, bir dakika. Yardır bakalım. Başka dinozor, dinozor. Şurada bir tane kaplumbağa var. Kaplumbağa geliyorum oğlum. Adam olacaksın kaplumbağa. Dal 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 kaplumbağaya. Tamamdır abi, şu etleri alalım şöyle. Şurada bir tane fil var abi. Abi şu evcil hayvanı almak istiyorum. Ne olacak çok merak ediyorum ya. Şurada da e, iki tane dinozor var. Adam olacaksınız oğlum. Oha, uçtu bir tane et. Nerede et abi? Et bir yere uçtu burada ama. Hop şöyle dalarız abi. Tamam, şunları aldık. yirmi dörtte yirmi beş oldu. Tamam, direkt teleport abi, satalım. Sat abi. Kaç paramız oldu? E, doksan beş güzel. Az kaldı. Yarısı hemen hemen tamamlandı abi. dört kere daha çantayı fulllediğimiz zaman böyle bir de altın çıkarsa arkadaşlar bayağı bir hızlı olur yani bizim için. Altın çıkartmamız lazım abi. Altın çıkartmamız lazım. Yardır bakalım şöyle. Yardır yardır. Gel lan buraya dinozor. Gel lan buraya dinozor. Hop alırım abi. Hop alırım. Şunu da şöyle keselim. Abi dinozora girişiyoruz abi bildiğin ya. Vallahi dinozora girişiyoruz abi. Direkt büyük etler alıyorum abi. Yani meatlere tıklamaya bile uğraşmıyorum yani eğer başka yakında dinozor varsa. Abi bayağı fight oldum. Şöyle dinozoru keselim abi, tamam. Kemikleri de topla. Kaç oldu? yirmi üçte yirmi beş. Tamam, gidip satalım abi. Sat abi şöyle. Tamam. Ee, a, dinozor gel lan buraya. Altın ver oğlum bana. Altın ver. Altın vermedi. Uyuz oldum ya. Altın çıkartmamız lazım abi. Vallahi arkadaşlar kırk yılda bir altın çıkarttım ondan. Onu da kaçırdık ya. Şansa bakın abi. Neyse ama bir kere çıkar illa. İlla çıkacak yani, hissediyorum abi şu anda. Hadi. Abi sadece meat çıkıyor ya. Bir veriyor abi. Meat'leri hiç toplamayacağım bile abi. Hiç gerek yok yani. Şöyle yardır yardır yardır. Ee, bones var. Burada da bir kemik var. Şunu bir öldür. Abi ham çıktı güzel. Ham çıksın en azından. O da bayağı veriyor. Hop tamam. Yardır yardır. Abi burada bayağı bir dinozor var. Gelin lan buraya. Kaçamayacaksınız oğlum. Kaçamayacaksınız oğlum. Sen de böyle bakalım. Hop hop tak tak saldır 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 saldır. Hop tamam abi şöyle topladım. Topla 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 tamam. Report yapalım abi. Report diyorum, teleport yapalım. Şunu kapat. Hop saat kaç oldum? yüz elli dokuz güzel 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 güzel. Bayağı iyi abi. Bayağı iyi yani. Buradan da şöyle daldık adama, biraz X P kastık. <laughs> Dal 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 dal. Abi dinozor. Dinozor ölümsüz çıktı Rıza baba. Yardım edin Rıza baba. Şuna gidelim. Hop ham çıktı güzel. Ham çıkması bayağı iyi oluyor abi ya. Çok hızlı doluyor birden.
Şu adamı da şöyle bir öldürsek iyi olur abi. Level dört olacağız arkadaşlar bu arada. Serverdaki oyundaki ilk level dört ben olacağım abi şu an. En yüksek level ben olacağım oyundaki. Şöyle gidelim. Şurada coconut var. Coconut alalım. Hop tamam. Coconut var bir tane daha. Tamam, fullendi. Direkt fullendi. Coconutlar da bayağı veriyor bu arada. Şimdi sattık abi. E, level dört olmamız da bayağı bir az kaldı. Şöyle hatta bir iki kişiye çaktırmadan vurup level dört olabiliriz abi. Şöyle tamam. Level dört olduk abi. Bakın arkadaşlar şu anda oyundaki tek level dört benim, en yüksek level benim yani. En yüksek level olduk abi. Gaza geldim şu anda. Yardır bakalım abi. Şu anda hadi bir altın ver ya. Hadi bir altın alayım abi. Abi arkadan dalıyorlar vallahi. <laughs> Vallahi çok pis dalıyorlar. Şuradan şöyle gidelim. Bir tane altın et çıksın ya. Hadi abi sen altın et çıkacak hissediyorum. Baş çıktı. Bir dakika şöyle gidelim. Şunu öldürelim. Yok bundan da çıkmadı abi. Abi iş, işsiz gibi dalıyor birisi ya. Gözünü seveyim uzaklaşın oğlum. Gidin buradan. Düşman saldırıyor. Şöyle dal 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 dal. Abi altın çıksın ya. Abi altın çıkmıyor. Vallahi uyuz oldum şu anda. Bir kere altın almak istiyorum. Bir kere aldık da e, dandik çanta var ya. Şu anda güzel çantamız var yani. Aa, ham çıktı güzel. Hamı alırım abi. Gidelim hemen hemen fullendi zaten. Şunu da keselim. Ve e, kaç para lazım? yüz doksan bir tam yetiyor abi. Teleport to shop yapalım abi şöyle. Şöyle sat tamam. iki yüz oldu. Güzel. Şimdi e, pet alıyorum abi. Buy ve equip diyorum arkadaşlar. Direkt hayvanı aldım. E, ay yanımızda dolaşıyor. Abi çok iyi. Bonus diyordu arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şunu bir öl alalım bir tane eti. Direkt bir veriyor. Ama büyük ihtimal iki kat vuruyor herhalde. iki bonus diyordu çünkü. Aa bir dakika. Abi direkt altın çıktı. Bu güzel et çıkmasını sağlıyor sanırsam. Aa, bayağı iyi. Ve daha çok vuruyoruz herhalde. Aynen çok daha güçlü vuruyoruz. Baksanıza abi. İki kat daha fazla vuruyoruz abi. Artık çok daha güçlü vuruyoruz. Bir daha bir sopa alsak var ya, efsane olur. Vallahi efsane olur abi. Şöyle bir dakika gidiyorum abi. Şöyle bir dalalım bakalım birkaç. Şöyle bir çantamızı bir kere fullleyelim. Bayağı iyi olur abi. Baksanıza çok güçlü vuruyoruz abi. Bir, bir tane sopa alsak var ya, yok ederiz millet abi. Vallahi yok ederiz abi. Abi efsane. Vallahi efsane abi. Dal oğlum, öleceksiniz lan. Hop biz öldük abi. Neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna gelelim. Level de bu arada şey oluyor. E, fazla vurmaya işe yarıyor olabilir arkadaşlar. dört level olduk çünkü bayağı bir gücümüz arttı arkadaşlar dört levelden sonra. E, level de arkadaşlar güç arttırıyor olabilir yani. Sopaların fiyatlarına bakalım. yüz elliye varmış. Aslında demir var, coal falan filan var. Aslında arkadaşlar yüz elli yapıp değil de üç yüz altmış falan yapıp kömür vesaire alabiliriz yani. Bayağı iyi olur yani. Bu da bonus veriyormuş arkadaşlar. Demek ki sincap güç arttırıyor yani. Neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle simülasyon oyunları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.